Evet arkadaşlar, selam. Biz hocaların en gıcık olduğu soruların başında gelen bir soru. Kaç ayda senin gibi olurum hocam? Yani artık bunun esprisi daha yapılıyor. Kendi şahsıma ve benim hocalarıma böyle bir soru sorulduğu zaman içimizden verdiğimiz cevap nah benim gibi olursun. Açıkça bu yani. Ama karşıdaki insan öyle bir soruyor ki sana yani. Artık ne amaçla sorduğunu da bilmiyorum. Yani gerçekten özellikle mi soruyor yoksa ciddi mi soruyor? Ve bunu aya sığdırmanın kolay olduğunu mu söylemek istiyor bilmiyorum. Fakat bunun yıllar aldığını bilmeniz gerekiyor. Yani karşınızdaki hoca yarışmacı olabilir. Yarışma formu bambaşka olabilir. Şu anda dinleniyor olabilir. Bu bambaşka bir şey ama uzun yıllardır bu spora emek vermiş ve uzun yıllar ter dökmüş, emek vermiş, para harcamış. Paradan ziyade zamanını vermiş. Tecrübesi var. Sen ondan faydalanmanın dışında sen ona gidip de kaç ayda senin gibi olurum deyince yani bu marketten bir şey almaya benziyor. Sen bunu bu şekilde alamazsın yani. Ve bir insanın da bilgi birikiminden yararlanabilmek için onunla belli bir diyaloğa girmen lazım. Zaman harcaman lazım. Karşılıklı çalışman lazım. Emeğini vermen lazım. Bu şekilde bir ilişkiden sonra yavaş yavaş bir şeyler öğrenmeye başlar. Sen gider gitmez ben kaç ayda şunu istiyorum dediğin zaman adam ya bir dur kardeşim. Önce bir başla, bir dumbbell nasıl kaldır onu öğren. Ondan sonra yavaş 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 zaten sen de bu işin kolay olmadığını anlayacaksın. Supplementle veya supplementsiz, ilaçlı veya ilaçsız bu iş kolay değil yani. Her şekilde o yoldan geçmen lazım. Zaten spora yeni başladın, ilaç aldın veya almadın. Senin normal seviyelerde kuvvetinin artması gerekiyor. Sen başlar başlamaz ilaç aldığın anda senin o ilacı kullanabilecek bir motor gücün yok zaten. Aldığının çoğu boşa gidecek. Karaciğerini yoracak. Vücudunda değişik değişik sivilceler çıkacak. Yorulacaksın yani. Ve ilaca ve spora bakış açın bambaşka olacak. Tamamen yanlış. Her şeyin belli başlı bir zamanı var. Senin isteklerin doğrultusunda. Zaten burada 20 yaş ve altını kenara ayırıyorum. Onların zaten ilaçla falan bir işi yok. He, üstünde de zaten hani 20 üstü hemen baş öyle bir şey de demiyorum. Bu yine kişinin tercihlerine göre kalmış ama yine de genç arkadaşların uzak durması gereken bir sektör. O ayrı. Ama sen önce spora başlayacaksın. Her iş için önce bir emek vermen gerekiyor bir kere. Emek verdikten sonra her şeyin bir anlamı var hayatta. Spora da emek verirsen, uzun zamanlı harcarsan sporla karşılıklı aranda bir bağ oluşuyor. Ve o bağ zaten senin devam etmeni sağlıyor. Burada amaç artık kasımı bir santim büyütümden daha da fazlası. Spor senin için bir amaçtı. Artık senin için bir rutine bağlıyor, bir alışkanlık oluyor. Ve bu alışkanlık senin hayatını şekillendiriyor. Sen de bu hayatında sporu olmazsa olmaz yere koyuyorsun ve ona göre yaşamaya başlıyorsun. Bu senin hayatını disiplin, Özgüven ve belli bir saygınlık getiriyor. Çünkü insanlar seni spor yapan birisi olarak görüyor ve artık ayrıcalıklı birisin. Sen sporla beraber önce bunu kazanmaya çalışacaksın. Bunun ne kadar zamanda sende kaldığının önemi yok. Yeter ki bunu yap. Bekleme, başla. Hocaya sallıyorsun kaç ayda yaptın, onu bir ayda yaptı, o bir ayda yaptı. Kardeşim sen de bir başla. Bir yap bakalım o kadar ayda bir olabiliyor mu? Olabiliyorsa yap. Olabiliyorsa gel bizim yerimize otur, bu işi sen yap. Yani ve ayrıca gösteriş dışında da bir hoca çok bilgili de olabilir. Görüntü olarak çok fazla anabolik de durmayabilir, o ayrı bir şey. Ama sen önce bir saygılı olarak bu işi olabileceği usullerle gitmen gerekir yani. O yüzden arkadaşlar kaç ayda senin gibi olabilirim? Yok. Kaç ayda forma girebilirim? Yine yok. Bu işi sürece bırakacaksın. Spor yapacaksın önce. Önce ben bu hareketi nasıl yapalım ondan başlayacaksın. Önce ben nasıl kas yaparım onun üzerine yoğunlaşacaksın. Ondan sonra yavaş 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 işin kaç ayda olup olmadığına bakacaksın. Dediğim gibi bu bir malzeme değil. Aldım, verdim. Son kullanma tarihi var. Bu zamana kadar bitirmem lazım. Bu kadar zamanda hazırlanır. Çorba yarım saatte olur. Bu böyle bir şey değil. Bu vücut. Kişiden kişiye göre değişir. Herkesin ihtiyaçları ve yaşam standartları farklıdır. Uyku farklıdır, beslenme farklıdır, özel yaşantın farklıdır, eğitim hayatın farklıdır. Bunların hepsi insanın hayatını etkiler. O yüzden sen kendine göre uygun olduğu biçimde, uzun süre sürdürülebilir bir biçimde eğer bu işi yaparsan çok güzel verim elde edersin. Sağlıklı, uzun süre sürdürülebilir olması gerekir. Önemli olan bu. Bunu yaptıktan sonra hiçbir sorunun kalmaz. O ay sürecini de olabildiğince hızlandırman için yapman gereken şey beslenme. Beslenmeyle de alakalı burada sık sık konuşuyorum. Beslenmeye destek olarak uykunun da olması lazım. Uyku olmadan bana sorarsınız toparlanmanın ve yapılanmanın olma ihtimali olmuyor. Antrenmandan sonra bile bazen 15 dakika 20 dakikalık ufak uykular bile çok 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 iyi geliyor. Yani bu süreçte toparlanıldığını hissediyorsun. Bu süreçte daha da iyi geldiğini hissediyorsun ki gerçekten de böyle. O yüzden bunlar oturmadan daha en başta kaç ayda olurum falan filan bu pazara girmeye gerek yok. Hem bir de şöyle bir şey var. Kaç ayda olurum diyorsun, eksiğin var. Sana bir ürün söyleniyor. Diyorsun ki BCA kullan ya da bir protein tozu kullan. E bunu aldım, o zaman kaç ayda olacak? Hani hep bir pazarlık. Pazarlığa pazarlık. Böyle bir şey değil yani bu spor. Dediğim gibi. Başlarsın, elindekilere bakarsın. Bir spor alışkanlığı elde edersin. Belli bir form tutarsın. Eksiğin olur. Programı değiştirirsin. Yemeğine bakarsın. Proteinine bakarsın. Yağa bakarsın falan filan böyle devam eder yani. Yaptıkça da işin kolay olmadığını öğrenirsin. Bu işin aslında bir yaşam stili olduğuna varırsın en sonunda.
Lee Priest'ti galiba. Belki ismini yanlış telaffuz ediyorum. Aklıma ismi de gelmiyor. Onun bir sözü var. Bodybuilding is not a 90 minutes der. Yani 90 dakikadan ibaret değil. Bu bir lifestyle, yaşam stili. Sen bunu bu şekilde hayatına kurarsan, yani sadece bodybuilding fitness olarak bakmayın olaya. Bu spor tamamen hayatınıza tüm alanlara yayılırsa, bu beslenmende şeker kullanmana, sağlıklı beslenmene, su tüketimine, tuz tüketimine kadar indiği zaman o zaman sağlıklı bir yaşamın oluyor ve kendini çok daha iyi hissediyorsun. Amacımız bu. Konu böyle. Daha da uzayıp gidiyor, dallanıp budaklanıyor. Burada kesiyorum konuyu. İlgilendiğiniz, merak ettiğiniz sorular olursa yorumlara bekliyorum. Devamını sizlerle paylaşacağım. Teşekkür ediyorum. Bas Body. Yo diyorum.